Merhaba çocuklar. Merhaba diyelim.
Merhaba.
Biz bugün ne yapıyoruz?
Oyun hamuruyla kalıplar yapıyoruz.
Oyun hamuruyla sayıları öğreneceğiz. Kaça kadar? Beşe kadar.
Bir, iki, evet, beşe kadar.
Sayalım mı? Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bugün beşe kadar sayıları öğreneceğiz.
Evet.
Hazır mısınız? Başlayalım mı?
Tamam.
Gelsin o zaman oyun hamuru. İşte burada bütün malzemelerimiz. Bakalım sepetimizde ne var? Bu ne?
Oklava.
Oklava.
Ne?
Aa, bununla keseceğiz. Al Gökay'cığım sen bunu. Sen bunu alabilirsin Eyüp Mert.
Bu benim.
Sen de bunu al. Al Gökay'cığım.
Ay, elimi kestim.
Bakın burada hamurlarımız. Bu hangi renk?
Mavi.
Gökay?
Ay.
Mavi, evet. Bu hangi renk?
Kırmızı.
Gökay?
Hı?
Kırmızı. Bu da kırmızı. Peki bu hangi renk?
Sarı.
Gökay?
Hı?
Sarı.
Hayır.
Evet. Son hamurumuzda Gökay hangi renk?
Yeşil.
Hangi renk bu? Yeşil. Bakalım başka neler varmış.
Ne? Ne?
Bunlar da kalıplarımız. Bakın bu bir. Gördük mü?
Ne?
İkiyi bulalım.
Ne?
Bu iki.
Ne?
Evet.
Oh! Ne?
Bu üç. Bu kaç Eyüp Mert?
Dört.
Dört. Gökay bu kaç? Beş.
Pa.
Beş. Beş tane kalıbımız var. Bunları da alalım. Şimdi ilk olarak ne yapıyoruz? Oyun hamurumuzu açıyoruz. Hangisinden başlayalım? Gökay sen hangi renk istiyorsun?
Ben mavi.
Gökay.
Ben hı hı.
Kırmızı mı? Tamam. Gökay da kırmızı hamuru alsın.
Patlatayım ben. Ben patlatıyorum.
Patlat bakalım. Eyüp Mert senin en sevdiğin renk mavi mi?
Evet. Bir de kırmızı.
Al bakalım Gökay'cığım.
Bir de kırmızıyla
Aa, bu hamur sünger gibi çok farklı. Bakın. Yumuşacık.
patlatamıyorum.
Ben sana yardım ederim. Ben de yeşil hamur kullanmak istiyorum. Gökay başladı. Gökay ne yapacaksın? Hangi rakamı yapacaksın sen?
Sanıyorum. Hı.
Al anneciğim onu. Herkesin malzemesi var.
Ben açamıyorum.
Yeşil hamur bende. Eyüp Mert'e hemen yardımcı olalım. Eyüp Mert, sen en çok mavi rengi mi seviyorsun?
Evet.
Gökay, sen kırmızıyı mı seviyorsun?
Bir de kırmızı, bir de kırmızıyla sarı, mavi, gri.
Bak, dokunsana. Sen bence bütün renkleri seviyorsun.
Evet.
Hemen oklavayla açıyorum. Gökay, açabildin mi sen?
Aa, çok yumuşak. Bana da verir misin?
Evet. Tabii ki veririm. Al bakalım sen bunu.
Ver.
Ben bu silindirle yapacağım. Bununla daha kolay, biliyor musun Eyüp Mert?
E, bana ver, ben yapayım.
Al. Gökay'cığım, açabildin mi?
Aynı evi boyuyorum gibi bak.
Fırçaya mı benziyor?
Bak.
Harika bir benzetme.
Elimi boyadım.
Gökay, ne yaptın sen? Hadi bakalım hamurlarımızı açalım önce. Harikasın. Aferin sana. Yardım edeyim mi anneciğim? Tamam, gel ben birazcık açayım oğlum. Sen devamını yap. Eyüp Mert nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Önce biraz oklavayla açman gerekiyor. Çünkü hamur çok sertmiş.
Yaptım. İşte.
Biraz daha.
Şimdi, şimdi şöyle kes.
Şimdi Gökay'cığım al, oklavayla aç anneciğim. Diğer elinle de Eyüp Mert'cim kalıpla yapacağız anneciğim. Tamam mı? Bak ben sana yardımcı olayım. Oklavayla bunu açalım. Ay, Gökay'ın oklavası geldi buraya. Sen devamını yap, olur mu?
Bak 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 bak.
Aa, kestin mi sen? Niye kestin? Kalıp yapacaktık ama biz. Ne olacak şimdi? Eyüp Mert'cim, bu da seninki. Bu benimki. Gökay'cığım düzeltelim anneciğim.
Benim de kırmızı vardı. Yok.
Evet.
Nerede?
Şurayı birleştirelim.
Şu mavi alabilir miyim?
Şimdi hazır mısınız? Alabilirsin. Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Tamam.
Ve o.
Şimdi ilk olarak birden başlayacağız. Üçümüz de bir rakamının kalıbını yapacağız. Hazır mısınız?
Ben de dördü.
Evet. Sırayla hepsini. Şimdi bastır Gökay'cığım. Bastır bastır. Hop. Çek elini. Ben sana yardım edeyim.
Yanına da iki.
Aa, bakın bir burada kaldı. Nasıl çıkaracağız? Bununla olur mu? İşte kırmızı bir geldi. Bak Gökay.
Ben kırmızı bıçak istiyorum.
Bak. Biri buraya koyalım. Şimdi sırada yeşil biri yapacağız.
Ben şurası kes.
Kalıbımızı alalım. Sıra bende.
Ben kırmızı bıçak.
Yapıyorum. Ne istiyorsun? Alabilirsin.
Ama şurası minik minik şeyler olacak.
Öyle mi?
O nerede?
Kırmızı, diğer kırmızı.
Nerede? Bulamadım onu. Onunla yaparız, olur mu?
Tamam.
Eyüp Mert, ben de biri yaptım. Bak.
Şöyle keseceğim.
Yeşil kalıptan bir.
Çünkü ben de bir yapacağım.
Şimdi de maviden yapacağız. Sıra sende. Al bakalım.
Ben dört, ben dörtte. E ben şunlardan.
Bunu al. Sırayla anneciğim, ilk başta biri öğreniyoruz ama.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Bastırıyoruz. Çok sıkı bastırmamız lazım. Aferin sana, ne kadar da güçlüsün. Şimdi kaldıralım.
Aa!
Anneciğim çok güzel oldu.
Şuraya da, şuraya da, şurada, şuraya da iki.
İşte mavi bir. Sırada hangi rakam var?
İki.
Birinci kalıbımızı buraya koyalım.
İki.
Sırada iki.
İki var.
ikiyi gösterelim önce parmağımızla. Gökay gösterir misin? iki. iki yapalım. İşte böyle. Kaldır parmaklarını. iki. Kaçmış bu? iki. İlk başta ben yapıyorum. Biraz sert bastırmak gerekiyor, tamam mı? Aa, bunu çıkarmam lazım.
<laughs>
Parmağımla çıkardım.
Kopar orası.
Bakın çocuklar, bu iki.
Bak ben de yandım. Bak ne yapıyorum. Bak.
İkiyi de koyduk. Harikasın Eyüp Mert. Biraz daha bastırman lazım anneciğim.
Şimdi <gasps>
Şimdi kaldıralım. Gökay, ne yaptın hamurunu? Ne yaptın anneciğim?
oldu.
Oldu mu?
Ne?
Seninkini tekrar düzeltelim o zaman. Bu da Eyüp Mert'in ikisi. Bakın çocuklar. Sırada hangi rakam var? Hangi rakam var? Gökay sen de üç yap. Tamam mı?
Ha?
Sen de üç yap. Eyüp Mert biraz daha hamurunu açsın.
Evet.
Ben de Gökay'a yardımcı olayım. Üçü birlikte yapalım. Olur mu Gökay?
Ben de üç istiyorum.
Bakın çocuklar, bu üç.
Ben de üç istiyorum.
Hadi, tamam. Birlikte yapacağız, tamam mı? Hop.
Hı?
Gökay bak.
Bir, iki.
Üç oldu.
Değil mi? Bir, iki.
Ama biz bir şey unutmuşuz çocuklar.
Ne?
Kırmızı iki yok. Gökay ikiyi yapmayı unutmuş. Hemen ikiyi de yapalım. Bakın bu üç. Gökay hadi getir ikinci iki numaralı kalıbımızı alalım. İkiyi de yapalım, tamam mı? İkiyi unutmuşuz. Niye söylemedin? Hı? Unuttun mu?
Hı hı.
Eyüp Mert sırayla yapıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Herkes sırasını beklesin. Gökay'cığım şu ikinci kalıbını al, bas. Bastır bastır son gücünle. Aferin sana. Hadi çıkaralım şimdi. Çıkaralım. Kes. Hop.
Ben de yaptım.
İşte bu da Gökay'ın kırmızı ikisi. Bakın çocuklar. Bunu da buraya koyalım. Sırada üç. Evet, Eyüp Mert yapmaya başlamış bile. Harikasın anneciğim.
Kaldı.
Bakayım. Muhteşem. Hemen ben de yapayım.
Ay kaldı.
Kaldı mı? Nasıl çıkaracağız?
Aa, şunu diyorum.
Biraz daha bastırman gerekiyor.
Aa, şunu.
Ben yardım edeyim, yapabilecek misin? Şu kenardan alacaksın anneciğim.
Kalacağım bak.
Çıkmış zaten, olmuş. Bak, yapabilmişsin. Bak. Şunu da çekelim. Bir dakika. Onu verir misin bana? Dur. Şununla yapalım. Şununla daha kolay. Tam bastırmadığı için Eyüp Mert'in kalıbı biraz problemli. Ama annesi ona yardım ediyor. Düzeltiyoruz değil mi? Şuradan da çıkardığımız zaman işte tamam.
Benim e'm o.
Bu kaç?
E.
üç.
Üç. Benim benim üç.
E harfine çok benziyor. Evet ama bu da, evet, sen kaç yaşındasın?
Üç yaşım bu. Dört.
dört. Bakın bu da benim yaptığım yeşil üç. Sırada hangi sayımız var? Gökay, hangi sayımız var?
Dört.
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 Sayalım. bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Eyüp Mert'cim sen dört kalıbını yap. Bakın çocuklar, bu da dört. Mavi dört. Al bakalım. Gökay, seninkini de hazırlamamız lazım.
Hı.
dört yapacağız anneciğim.
Hı.
Evet, dördüncüyü unuttuk değil mi?
O bu da kaldı.
Kaldı mı? Hemen onunla çubuk yardımıyla çıkarabilirsin.
Kaldı.
Gökay'cığım geç, seninkini de yapalım.
Ee, kaldı.
Harika. Gösterelim. Mavi dört. Şimdi dört kalıbını alabilir miyiz? Gökay'ınkini yapalım.
Hı.
Hadi Gökay, sırada sen varsın.
Alabilirsin.
Bu dördü alalım. Bastır.
Şu, şunu istiyorum.
Bastır anneciğim. Bastır, bastır, bastır. Harikasın. Sırayla yapıyoruz, tamam mı? Şimdi dörtteyiz. Aa, Gökay oldu mu?
Hı.
Bu kaçmış?
Hı.
Dört.
Dört.
Kaçmış?
Ya.
Dört. İşte Gökay'ın dördü geliyor. Hop. Bu Eyüp Mert'in dördü. Sırada anneninki var. Ben hangi renk hamur kullanıyordum çocuklar?
Benim hamurum hangi renk? Gökay, Eyüp Mert biliyor musunuz?
Yeşil.
Evet, Gökay hangi renkmiş? Yeşil. Bakın bu da benim dördüm. Son rakam kaldı. Son rakam hangisiydi? Beş.
Beş.
Sayalım. Hadi birden beşe kadar sayıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, dört.
Gökay'ın parmaklarını da sayalım. Bakalım Gökay'ın kaç tane parmağı varmış?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir. Sayalım Eyüp Mert. Bir, iki.
İki, bir, iki, dört, beş.
Eyüp, Gökay sen de söyle. Üç, dört, beş. Beş tane parmağı var.
Aha.
Unuttuk mu onu?
Hı.
Saydık. O beşinci parmağın.
Hı.
Ya.
Hı.
<laughs> Hadi devam ediyoruz. Son sayımızı hazırlıyoruz.
Ben devam ettim. Alabilir miyim?
Bakayım hamurun oldu mu tam?
Olur.
Sığdı mı? Sığmadı. Ben sana yardım edeyim.
Hı.
Bir dakika. Şöyle yapman lazım. Biraz geniş olması gerekiyor kalıbın sığması için, tamam mı? Al bakalım bunu.
Hı.
Gökay'cığım seninki hazır mı?
Hı.
Getir düzeltelim.
Hı.
Sen hamur kesmeyi çok mu sevdin?
Hı hı. Ben de.
Hmm, tamam, sayılardan sonra hamurumuzu keseriz, olur mu?
Öyle.
Al bakalım kırmızı hamurunu. Bekle şimdi. Eyüp Mert'cim kalıbını bastın mı? Tam bastıracaksın. Sen onu çıkarırken biz de Gökay'ınkini yapalım. Çıkarabilir misin?
Çıkardım.
Aferin sana. Çekelim. Bence oldu bu.
Yok yok.
Aa, bak gördün mü? Kaldır şimdi. Muhteşem. Hemen gösterelim. Eyüp Mert göstersene beşini. Al. Bakın. Bu da Eyüp Mert'in beşi. Bunu da yerine koyalım. Sırada Gökay var. Gökay yine dört yapmış. Dörtte değildik biz. Beşteydik. Hemen düzeltiyoruz. Tamam mı Gökay'cığım? Kaç yapacağız şimdi? Bu kaçtı?
Ne?
Beş.
Pan.
Evet, ne oldu hamur?
Pan.
Top oldu.
Bak dürüm yaptım.
Hadi Gökay'cığım. Afiyet olsun sana. Gökay, şimdi bastırıyoruz anneciğim.
Bak şimdi.
Bastırıyoruz. Kocaman bir beş yapacağız, tamam mı? Elimizi kaldıralım. Aa, oldu mu?
Hı hı.
Bence de çok güzel oldu. Bunu çıkaralım buradan. Bak. Bu kaç? Beş. Beş. Bakın bu da Gökay'ın beşi. Bunu da hemen yerine koyalım. Son olarak benimki kaldı. Ne oldu? Başka renk hamur mu bulaşmış? Kimin hamur bulaşmış? Eyüp Mert'in mi? Hmm.
Benimki de hazır. İşte geliyor çocuklar, bakın. Son sayımız. İşte beş burada. Gördünüz mü çocuklar?
Yeşil, yeşil, yeşil.
Kalıplarla sayıları öğrendik.
Yeşil, yeşil.
Evet.
Mavi, mavi.
Burada kırmızı grup var.
Kırmızı.
Burada yeşil grup.
Burada da yeşil, burada da mavi.
Burada da mavi grup var. Birlikte sayalım mı? Tekrar.
Bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş. Sıra yeşilde.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Gökay'cığım sen de sayar mısın?
Bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bu kırmızı bir Gökay'ın olsun. Yeşil benim, mavi de Eyüp Mert'in. Herkes kendi yaptığı sayıları alabilir, tamam mı? Al bakalım Eyüp Mert.
Ben bir daha yapıyorum.
Harikasın. Bunu da al.
Şu mavi.
Şimdi tekrar sayabilirsin. Gördün mü rakamları yan yana dizdik. Gökay'cığım seninkini de dizelim. bir, iki, üç, dört, beş. Bak bunları birlikte yaptık. Bu da benimkiler. bir, iki, üç, dört.
Ve
Bu da beş.
beş.
Çocuklar biz birden beşe kadar öğrendik mi?
Hı hı.
Harikayız değil mi? Aferin size. Evet, biz oynamaya devam ediyoruz. Eğer bu videoların devamı gelsin istiyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın.
Aşağıda.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Gökay'cığım bay bay yapıyoruz. Bay bay.